Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın bölüm beşini oynuyoruz. Hayvan çiftliği yapacağız. Daha doğrusu ben daha önce çekiyordum bu bölümü de. Aksilikler oldu işte. Aksilikler oldu. Video yarıda kapandı. Galeride yer yokmuş. O yüzden yani. Ben de anlatırım şimdi ne yaptığımı zaten. Şu koyunu da getirelim. Gel. Koyun. Üf. Gelsin bu da. Gel. Gel oğlum. Burayı da koydum böyle. Gösteririm şimdi ne olduğunu. Şu da gelsin. Şu şekilde. Sen, sen çıkma. Sen, anam gitti şey. Bir tane vardı bende ya. Gitti bunlar şimdi. Öf. Koş hacı koş. Sen de bir git kardeşim ya. Dur bir ya. Çekil çekil çekil. La bir çık. Koyunlar kaçıyor lan. Oğlum koyun gidiyor ya. Heh, sen gel bakayım. Sen nereye kaçıyorsun lan? Kaçmak yok size. İzin vermiyorum kaçmanıza. Gel bakayım sen de. Elinde sonunda yakaladım sizi. Nereye kaçıyorsunuz bakayım siz? Çık bakayım sen de. Gel sen de. Gel. Sen gelmiyorsun. Şimdi gel bakayım. Git. Havuç da var. Şunu bir dikelim. Tarlayı da toplayalım komple.
Yarın toplarız. Yani yarın dediğim Minecraft'ta yarın. Tabii ki de gerçek hayatta bir dahaki bölümde toplayacak halim yok. Uf, gece olsun. İsterseniz bu haritada oynamak şurada hemen dokunduğum yerde tam yuvarlağın içinde seed numarası var. doksan sekiz yetmiş bir. Oradan istiyorsanız açabilirsiniz. Ben bu evi ikinci kat yapacağım. Ya da ikinci katı yapmaz. Yaparız ya. Yaparız, bir de cam yapacağım. Şimdi şöyle gidelim. Tarlayı toplayalım. Bu arada kuyu da böyle oldu işte. Gösteririm birazdan. Güzel bir biçim aldı. Normalde ben onu taştan yapıyordum da. Şimdi tahtadan yaptım işte. Turplar da olmuş. Onları da dikeriz şimdi. Bir sürü havuç oldu. Şimdi turplar şu iki tane mi? Neyse. Şu etrafını şöyle bir buğdayla kaplayalım. Bir de şurayı yapalım. Hı. Oldu. Buraya da koyunlar nasıl geldi anlamadım. Spawnlandı herhalde. Her neyse. Arkadaşlar bu arada galiba bölüm dörtte söylemiş olmam lazım. Bir tek oyun videosu da yapmayacağım yani. Deney videoları da koymayı düşünüyorum yani. Deney de yapacağım. Değişik değişik deneyler. Hmm. Öyle işte.
Şu havuçlardan al iki üç tane. Şunları da bırak. iki üç tane de şundan al. Heh. Çiftliğimizi şey yapalım. Hiç inek yok mu buralarda ya? İnek lazım sen. Aha inek. Dana diyelim ya da. Dana varsa bir de annesi olması lazım bunun. Oo, koyun da var. Oo. Gelin bakayım siz. Gel. Anam inekler niye gelmiyor? İnekler gelin. Bekle. Bu arada arkadaşlar şimdi söyleyeyim, bilmeyen varsa işte ineklerle koyunlar buğdayla, domuz havuçla, tavuklar da tohumla, yani şu mavi yeşil şeyle bunda. Yani bilmeyen varsa da söylemiş olayım. Gel. Onlarla geliyorlar işte ya da besleniyorlar. Gel hadi gel. Bir saattir gelemedin ya. Sen de bir yumurtlayamadın ha. Bık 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 ötüyorsun da. Yumurtlayamadın gülüm. Gel. Gel gülüm. Seni yukarıdan aşağı tak. Gelsene. Gel. Hadi gel. İn şimdi aşağı. Atayım seni, gel. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hihi. Şimdi inekleri alalım. Şurada şöyle güzel görüyor ya. Gözüküyor yani. İnekler. Gelin bakayım.
Hadi be. Çok yavaşsınız. Oo, orada daha inek varmış. Neyse onları getirmekle uğraşamam. Bu ikisi bize yeter. Biz bize yeteriz acı. Gelin bakayım. Gelsenize ya. Dönmeyin orada. Gel. Gelin. Gelin gelin. Damat gelin. Gel kız. Hadi gelsene ya. Abi ya. Hı.
Orada el işi yapıyor.
Ne?
El işi yapıyoruz, el işi.
Ee.
E gel bak sen bizle beraber.
Tamam bir dakika.
Ya
Video çekiyorum.
beni çekme sakın.
Yok yok öyle değil. Ekran videosu.
Vallahi sakın beni çekme. Şu anda seni geçti olur. Vallahi seni gebertirim.
on dakika sonra gelirim. İnekleri de koyduk işte. Böyle. Şimdi tavuk lazım. Aha yumurtlamış. Ama ondan da civciv çıkmaz ki. Çıkmadı işte. Bir tane de. Anam öbür inek nerede? Ha buradaymış.
Yarın patene gideceksiniz ama.
Tamam.
Hı.
Kapalıydı değil mi daha?
Hı hı, çok iyi. Şimdi yatalım. Öyle koyarız domuzu yerine. Bu iPad'de bayağı bir şey olmuş. Isınmış. Birazdan bitiririz de çok kısa olmasını da istemiyorum. Bütün videoları yirmi dakikada tutmaya çalışıyorum. Açıkçası. Tabi deney videoları ne kadar sürer bilmem de. yirmi dakikadan az olduğu kesin. Gel bakayım, senin yerin burası. Gel domuz. Gel gir daha. Yavrusunu oradan girmeye nazlanıyorsun ya. Gir daha. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Gel. Neredesin gel. Sen de gel. Şimdi yürüyün gidin kardeşim. Kalın orada. Heh. Bir tavukları tamamlamamız lazım. Anam burayı ne yapmışız böyle? Yapmamışız böyle. Tam yetiyor. <laughs> Tam yetti be. Süper. Tavuk da lazım şimdi bize. Tavuğu nereden bulacağız? Bakayım yumurtlamış mı? Tavuğun kümesinde yumurtalar yokmuş burada. Şu kümesi de kümes yapalım bari. Yani kümesi de kümes yapalım, çok saçma oldu da. Çift, şunun yerini de kümes yapalım bari. Üstünü kapatalım, kümes olsun. Etrafında tatlı yapmak lazım aslında kümesinde. Boşver, hiç tatlı harcamayalım. Sonra tamamlarım ben. Hatta şimdi tamamlayayım işte ya. Lan sen nereden çıktın? Öl, öl. Bence hepsinin üstünü kapatayım, daha iyi olur. Üstüne bir şey düşmez en azından. Aynen ha, ben bunu hiç düşünmemiştim. Hepsinin üstünü kapatayım. Ayrıca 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 ne? Aa çıktı. Oley çıktı be.
Ayrıca ne diyeceğimi bulamadım. Üstünü kapatayım ve ve ne diyecektim ya ben? Neyse. He, içini ışıklandırayım. Tamam tamam şimdi hatırladım. Üstünü kapatayım ve içini ışıklandırayım işte. Ama böyle daha tasarruflu oldu. Hem de daha kısa. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dört dakika daha var. dört dakika daha bir şeyler yapalım işte. Yatalım, bir şeyler yapalım. Tamam, artık bunlara gerek var aslında yiyecekleri. Şunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bu blokları koyalım buraya. Hmm, başka yok. Tarım diyoruz. Hmm, şurada şey var mı? Yok. Tahta alalım o zaman. Hemen şuraya bir git. Ne yapacaktım ben? Hı, tahta yapalım. Öncelikle. Sonra bunu yapalım. Bundan yapalım. Hmm, ne yapacaktık ya? Unuttum. Ha tamam. Yiyecek et. Hmm, hayvan ürünleri diyelim. Şu şekilde yaptık. Hmm, tamam. Hayvan ürünleri diye yazdık. beş tane bundan, bir tane bundan varmış. dört tane tost var. Başka et var mı bakalım. Sandıklar.